Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz Zeynep'le.
Evet arkadaşlar, yeniden video çekmeye başladık.
Elbise son 20 kupa kaldı arkadaşlar bende.
Evet. Ben de 8 biti alacağım ama daha bana çok var.
Eğer 3 el olursa Ems'le de oynarız sizinle.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Şimdi soygun oynuyoruz.
Evet.
Yenilendi bu arada arkadaşlar Brawl Stars.
Evet.
Güncellendi yani.
Yeni karakter gelecek önce diğer sezon.
Penny değişti arkadaşlar. Yani tek o değişti. Dynamike var mı?
Dynamike vs Dynamike.
Öldürün şunları. Benim kasaya gitmem lazım özel güçle.
Ya özel gücümü nasıl kullanamadım? Bu bana özel gücüyle çarpınca özel gücümü kullanamadım. Of, patlatıyordu Dynamike beni.
%57. Biz kazanıyoruz. Hadi bakalım.
Haydi Browning. Oy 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 oy.
Ben şuradan gizli gizli gideceğim bir dakika.
Seni hiç görmediler sanıyorsun ama gördü. Özel güç.
Atıyorum özel gücümü de ben.
Ay çok iyi oynuyoruz ha.
Geliyorlar. Git. Ya beni ne sürüklüyorsun ya? Halen daha öldüremediler beni ya. Çok iyi.
Patlatma. Yes.
Yes, yes, yes.
Çok güzel oynadık.
Hem de bir dakika kalmış daha. Çok iyi oynamışız.
Son iki el.
Evet. Bir daha mı soygun oynayacağız?
Hı hı.
Tamam.
İki el daha. Sonra MC deneriz.
Aynen.
Bir tane daha Dynamike var.
Ya yeter ama ya. Her gün de Dynamike. Ne ara gücün geldi?
Ha? Ya bize bu geldi. Adamın önüne at bombayı.
Atamıyorum. Bir de 8 bit benim almaya çalıştığım kahraman arkadaşlar. Mami yeter, ölüyorum. Dynamike. Ortada şey var Mete. Attım özel güç.
Ya şu an çok kötü gidiyoruz. Bize mi saldırıyorlar? Neyse biz koruyalım, vuralım onları. <gasps> Korumamız lazım. Patlayacağız.
Patlamıyoruz.
Sen saldır onlara, ben koruyorum.
Hayır ya. Olsun. Diyeceğim de.
-4 aldım.
-5 aldım ya. Yaklaşıyoruz derken yaklaşamıyoruz.
Neyle oynasam ben?
Soygun oynamayalım ya. Başka bir şey oynayalım.
Çift hesaplaşma oynayalım.
Aynen, çift hesaplaşma güzel olur. Ben seçtim. Çift hesaplaşmada şunu alacağım ben. 2 aldım. Sen niye bir aldın?
İşte onların rütbesi az.
Hadi bakalım. Aman biri bir şey yaptı.
Tek attım. Neyse onu boş ver, sonra hallederiz.
Neredesin?
Aa, beni yavaşlattı. O 8 mi? Kaç? 8 tane.
Ne?
8 tane şeyleri var.
Ay bu.
Ah! 4 tane bomba beni patlattı.
Dördüncü müyüz?
Neyse.
Ama o da kupa yedirtir.
Ay, dördüncü normal değil mi ya?
Üf.
Neyse. Bir de ilk başta sataşmayalım insanlara.
Çok saçma. Hı hı. Birazcık ben bekliyorum hatta.
Evet.
Birbirlerini yemesin falan. Kavga etmeselerini bekliyorum. Tek hesaplaşmalı ama arkadaş.
Sen sola, ben sağa. Bekle, geliyorum. Bir şey var. Bir kişi varsa onu sürüklerim. Çünkü birisine vurunca sürüklüyorum. Sen patlat onu. Neyse ben patlatırım. Gel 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 gel.
İyi bari 4 tane aldık. Güzel.
Kaçalım biz hemen. Boş ver. Onlar kapışsın. Aha.
Öldürdüm.
Aldım, kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Sataşmayalım biz bunlara. 7 tane şeyimiz var, iyi.
Süper.
Senin canın 5000, harika. Belle var. O güçlü vuruyor baya.
Kafa atacağım.
Ya bulaşıyor bu Belle'nin şeyi. Dikkat et, o bulaşıcı.
Ay öleceğim. Kafa attım. Yürü.
Kaçalım biz.
4000 canı var kafanın.
Zeynep kaç.
Kafayı öldüremezler diyecektim.
Öldü mü?
Onu alma.
Ya ben nasıl beni öldürebiliyor canı azken? Özel gücü var, dikkat et.
Vallahi yanarız. Dur.
O ne ya? Adamın adı Erdoğan.
<laughs> Ay geliyor. Kafaya attım, kafaya attım.
Adamın adı Lucas. Adamın adı Lucas.
El Primo'ya gitti.
Biz kaçalım.
Ölmedi.
Ya nasıl öldürebilirim ki? Neyse.
Üçüncüyüz, belki kupa kazanırız. Kazandık da.
2 kupa. Aynen. Ben neyi seçeyim?
Bilmem.
8 bit yok. Onun canı. Ben Rosa'yı seçeyim. Yok.
Hadi oynayalım. Hadi bakalım, inşallah bu sefer kazanırız.
Evet. Ya direkt bize nasıl sataşma hakkım var?
Kim sataşıyor?
Poco ama ölüyordu, boş ver. Kaçtı bizden.
Oley yes, 3 tane almışız. Aha şunları alalım. Penny'yi öldürmemiz gerek. Mete!
Ya Zeynep niye gidip oraya gidiyorsun ki?
Ne yapayım ya? Rütbesi birazcık az olan şeyleri alalım ya. Çok kaybediyoruz. Ne bu böyle?
Ben de rütbe sen nasıl kafayı?
Ben şu büyücüyü alacağım.
Ben de Jackie. Tamam.
Hadi bakalım. Kaç sefer kazandık acaba?
Ben bu güncellemeyi ama çok sevmedim.
Hı hı.
Penny var. Bir şey olmaz. Sen Azrail'i mi seçtin?
Evet. Büyücü yani.
Biz Zeynep'le onu Azrail diyoruz.
<laughs>
<laughs> Zeynep gel, şurada 2 tane kutu var.
Nerede?
Oo.
Burada da var canım. Allah, Poco varmış orada. Öldürürüm ki ben bunu. Öldüremez miyim?
Ha gelme!
Ne oldu?
Ya nasıl beni şeyle öldürebiliyor ya? Çok güçlü vurdun.
Öldürdüm ben. 9 tane var.
Adamın adı küfür. <laughs>
Ne olmuş adamın adı?
Az önce onu öldürdüm. Sonra da bak beni şu öldürdü, şu.
Oh. Rahatladım.
Ölecek ölecek o. Ha yine mi ya?
Gene mi? Yine mi bu mal?
<laughs> Mal adlı kişi. Poco'yo. Poco Poco. Geliyoruz yanına. <laughs>
Pokiş mokiş.
Ha, kim kalmış? İki takım yani biz bir tane takım kalmış arkadaşlar.
Sen 15 tane şeyli ya tek atıyorsun resmen.
Hı.
Aa, bunu kazanınca 9 tane kazanıyoruz.
Hı.
Dur bakalım az kalmış ya. Oo, son 10. Seni ben tek hesaplaşma oynayayım mı?
Sonun arkadaş. Olur.
Ha. Neyse bunu bir daha oynayalım.
Hı hı.
Neyse ben tek hesaplaşma oynayayım.
Tamam.
Şeyi çıkarınca videoyu da bitiririz.
Hı hı.
Şuradan arkadaşlar tek hesaplaşma.
Ben de tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Siz Metehan'ı izleyeceksiniz. Ben yokum artık yani.
Videoyu kapatınca da beraber kapatacağız.
Hı hı.
Bakalım kim var? Jessie.
Kazanman lazım değil mi?
Daha güç puanını alamadan öldü. Yazık. Akılsız öldü. Ne oluyor ya? Neyse bir şey olmaz.
İnternet çekmiyor galiba. Kazanman gerek. Hadi Mete.
Allah.
Kaçıncı oldu?
5.
Kaç alıyorsun?
3.
İyi. 7 kaldı.
Neyse arkadaşlar, ben bundan sonra emsa alamayacağım. Zeynep hadi videoyu bitirelim. Aa, sen ölmedin mi? O zaman Zeynep...
Öldüm öldüm.
Ha, tamam.
Bekle. Geliyorum. Hemen geldim.
Videoyu bitirelim artık.
Davet edemiyorum. Sen savaşıyorsun ama.
Yo, ne alaka?
Ha, sen şey yap bana.
Ha, tek hesaplaşma oynadığımız için.
Hı hı.
Tamam, şimdi bitirebiliriz.
Tamam geliyorum. Gel. Beni şey...
Sen tek hesaplaşmadasın, oynayamayız ki.
Ha, pardon tamam. Çife geçiyorum. Gel. Evet arkadaşlar.
Burada videoyu bitiriyoruz.
Burada videonun sonuna geldik.
Evet. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Daha fazla Brawl Stars gelmesini istiyorsanız like atmayı
Ve bildirimleri açmayı. Ay.
ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Neyse. Evet. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.